Arkadaşlar sonra ne? Orta beyinden sonra ne var?
Arka beyin. Arka beyin.
Arka beyin var. Arka beyinde ne vardı?
Beyincik, omurilik soğanı, omurilik soğanı.
Beyincik, omurilik pons, omurilik soğanı pons. Şimdi burada beyincik için biz şey demiştik. Şekli itibariyle.
Ağaca.
Şekli itibariyle bak şimdi. Böyle dallanmamış mı? Bak buralarda dallanmış değil mi?
Evet.
Bunun yapısal olarak nasıl şu aralardan çizik attık ve beyinde dışta boz, içte ak madde var mıydı? Bak bunda da dıştaki boz, içteki ak madde. Bak beyazlığı görüyor musun? Aynı, yani beyinle aynı yapısal özelliğe sahip. Burası beyincik arkadaşlar. Çok net görünüyor. Beyinciğin görevi neydi?
Denge merkezi.
Evet, denge. O dengeye nereden geliyordu uyarılar, impulslar?
Göz ve kulaktan.
Göz ve kulaktan geliyor. Başka ne vardı beyincikte? Dengeden hariç bir de istemli hareketler. Niye istemli? Çünkü sen dengeni sağlaman için bastığın yere bakman lazım değil mi? Yani burada bir istemli hareket var arkadaşlar. Ve en önemlisi denge merkezi burası.
Kanka çıkın üstünden.
Oğlum vallahi işim var yarın ha.
Şöyle daha çok bozuluyor video yapmayın.
Olur vallahi güle güle.
Şuralara bak.
Of.
Şu an çok güzel oldu.
Oralar yenir mi hocam?
Yeriz yeriz.
Oralar yenmez oğlum.
Benim canım çekti bu arada.
Hafta sonu beyin yapalım mı hocam?
Şunu iyice açalım.
Zombi.
Mangalda yaparız.
<laughs> Bak beyincik arkadaşlar iki yarım küreyi açtık. Bu beyinciğin iki yarım küresini birbirine bağlayan, arada bağlantı sağlayan bir yapı vardı arkadaşlar. Neydi o? Bu iki beyinciği birbirine bağlayan.
Hocam şu ne? Şurada yuvarlak bir şey var.
Bekle, ben soruma cevap vereyim. P ile başlayan pons arkadaşlar.
Harf pas,
Bu beyincik yarım kürelerini birbirine bağlar. Pons arkadaşlar. Bak bunları bağlar. Alt kısımda bağlar. Bu beyincik de böyle. Şimdi nereye geliyoruz? Ponsa ve
Omurilik soğanı.
arka tarafa şöyle döndürelim. Ve çok net arkadaşlar görünüyor bunda. Şimdi bak bunun peki pons hangisi? Omurilik soğanı hangisi?
Omurilik soğanı uçtaki değil mi?
Pons arkadaşlar bak biraz daha bu kalın olan, şişkin olan kısım pons ve aynı zamanda hemen şeyin altında bak gördün mü? Beyinciklerin hemen altındaki iki yarım küreyi birbirine bağlasın. Burası pons.
Altı da omurilik soğanı.
Burası omurilik soğanı arkadaşlar. Buradan sonra ne geliyor?
Omurilik.
Omurilik. Tabi bak hemen altında zaten bunlar alt alta bak. Pons hemen altı omurilik soğanı.
Güzel kesilmiş hocam.
Evet, gayet güzel kesilmiş arkadaşlar bu.
Kanka yatmayın lan üstüme.
Şu ne hocam? Şurada.
Kadir dokunma. Yani iyi.
O şeyin devamı ya.
Oğlum üstüme çıkmayın lan.
Şu yine beyinciğin kısmı bak. Arkadan birbirine bağlıyor arkadaşlar. Bak şu ponsun bak bu kısmıyla bu kısmı bir iki tarafla da bağlantılı arkadaşlar bak. Beyinciğin iki tarafıyla da bağlantılı. Evet, bu pons ve omurilik soğanı. Omurilik soğanı ne işe yarar?
Hocam hayati işlevleri, yani hayat organları çalıştırıyor.
Onun bir adı vardı. Ne diyorduk ona?
Hayat ağacı.
Hayat ağacı.
Bu gerçek anlamda hayat ağacı değil mi?
Hayat düğümü, hayat düğümü.
Yani solunum boşaltımda bir sorun çıkarsa ölümle sonuçlanır. Pons'un bir görevi bir daha vardı. Beyincik hariç. Yok.
İç refleksler.
O omurilik soğanın iç refleksiydi. Pons bir de arkadaşlar.
Hocam ya.
Pons bir de arkadaşlar solunum merkezini de denetler. Solunumla da ilgilidir. Tamam mı? Bak bu kısım çok net arkadaşlar. Pons ve omurilik soğanı çok net çıkmış burada. İyi kesilmiş. Beyincik var. Evet. Başka mesela burada sormak istediğiniz bir şey var mı?
Hocam o topsu yapı neydi?
Kafanızda da kalan. Hangi?
Beyinciğinle pons arasında. Evet, topsu yapı.
O beyincin bir kısmı zaten bak.
Ha.
Hocam direkt parçalasak ya hocam biraz.
Farklı bir yer değil.
Ne benim hocam? Hocam parçalayalım mı?
Şimdi biz bir de şeyde bakalım. Omurilik soğanı yapı olarak nasıldı? Beyin ve beyincik dışta boz, içte ak maddeydi.
Soğana benziyor.
Omurilik soğanı ve omurilik tam tersi.
Omurilik de tam tersiydi.
Neydi?
İçte boz.
Dışta ak, içte yok. Bakalım bunu görebilecek miyiz?
Görürüz hocam ya. Soğana benzemiyor ki.
Şuna omurilik soğanı desek.
Kokmasın en azından.
Kokmaz hocam şu an.
O mu hocam omurilik soğanı?
Hı.
Ne kadar küçük bir şeymiş ya. Niye bu kadar küçük?
Hay maşallah.
Burada çok net belli olmuyor arkadaşlar.
Ozkan nazar değmesinden mi korkuyorsun ya?
Ay, dünkünde çok belli olmuştu şeyde. Bakalım burada evet belli değil arkadaşlar.
O ne?
Yani çok küçük farklılıklar var ama şuralarda göremiyoruz tam.
O ne? Ne bu?
Dünkü omurilikte net görmüştük arkadaşlar bunu tam tersini. Yani şuradaki şeyin beyaz dış kısmı beyaz, iç kısmı pardon dış kısmı ak, iç kısmı boz maddeyi çok net görmüştük ama burada göremedik. Normalde buradan görmemiz gerekiyordu. Şimdi bu beyincikle ilgili bir şey demiştik. Beyinden vücudumuza giden uyarılar burada çapraz yapar. Eğer vücudumuzdan beyine gelenler de omurilikte çapraz yapar. Onun için ne demiştik? Beynin sağı vücudun solunu, beynin solu vücudun sağını denetler dedik arkadaşlar.
Hocam biraz parçalayalım hocam ya.
Tamam mı arkadaşlar? Burayla ilgili sormak istediğiniz bir şey var mı?
Yok hocam.
Yok. Tamam, şimdi durdurabiliriz.
Parça.